Ya zaten onu biliyorum ben.
Bu, im bu imzalamalı mı sizce Cumhurbaşkanı?
Musluk, musluk dedi ya Tayyip Erdoğan. Musluk bende dedi. Hani bir laf vardır. Ee, mühür kimdeyse Süleyman odur. Şimdi mühür şu an e, Cumhurbaşkanı'nda. O imza vermedikçe o adam hareket edemiyor. Ondan sonra edemediği gibi de bu sefer de vatandaş diyor ki belediye başkanımız Sayın İmamoğlu'na, Ekrem İmamoğlu'na diyor ki hani her şey güzel olacaktı. Adam derdini anlatamıyor ki. Musluk kimin elinde? Mühür kimin elinde? Cumhurbaşkanı'nın elinde. O izin verecek ki adam da projelerini gerçekleştirsin.
Niye imzalar gecikiyor sizce?
İşte rakip ya. Rakip biri sağ, biri sol. Ya da biri sol, biri sağ. İstenmiyor. Ben diyorum ki istenmediği halde, bak istenmediği halde Allah'ın izniyle inşallah, bak biz hepimiz elhamdülillah Müslümanız. Yani diyorlar ki Kemal Kılıçdaroğlu gelse o dünya batacak, Türkiye bitti bilmem ne, zarttır zurttur. Ya yok öyle bir şey kardeşim ya. Kemal, ya adam olmak, insan olmak.
Önemli olan insan olmak.
Bu çekişme nedir biliyor musunuz? Bu çekişme rant çekişmesidir. Bu İstanbul dünyanın dünyanın şu anda gözü bu İstanbul'dadır. Dünyanın gözü bu İstanbul'daysa demek ki bu İstanbul böyle ucuz bir memleket değildir. Bu İstanbul'un gelirliği çoktur. Bu İstanbul iki tane daha Türkiye'yi besleyecek kadar kapasitesi var. Ben görüyorum yani. Yani tek başına bir ülkedir bu İstanbul. Bu imza konusunda ben abime bunu söyleyeyim. Yani şimdi ee, Erdoğan'ın bir projesi var İstanbul'la ilgili. Diyor ki ben bunu yapacağım. C H P de buna karşı çıkıyor. E diyor ki sen benim karşı çıktığım şeye de çıkarsan ben de senin benim önüme getireceğin şeye de ben de karşı çıkarım. Yani zıttırlar abi. Anladın mı? Bu halk için bir şey yapmıyorlar. Bunlar
Peki normalde bunlar halk yararına olan işler. Niye, insan niye imzalamasın ki?
bunlar ego. Bunlar çekişme, yani birbirine olan misale zıt çekişmeler. Bunları insan egosunu tatmin konusunda kalkıp da halkını sömürmemesi lazım. Bu halk, bu halk iki kişinin, iki kişinin, iki kişinin şu kadar İstanbul iki kişinin dudak arasında kalmaması lazım. Bu halk bu, yani şş, yani bu halkı görmeleri lazım yani. Bugün misale e, sayı dediğimiz zaman hani misal bir milletvekili e, parti parti konusunda dediğin zaman en fazla AK Parti'dir. AK Parti diyelim beş yüz kişi, diyelim diğeri de üç yüz kişi. Tamam, siz birbirinize her türlü oyunları yapabilirsiniz. Size bir şey olmayabilir. Ama bir oyunu, o oyunun içinde sen bir oyun yaptığın zaman halk olarak ben yanıyorum.
Bunu düşünmek lazım yani. Devlet büyükleri, size sesleniyoruz. Yani bu konuda duyarlı olun. İnsanları artık demeyin yani biz kameraların karşısına çıkıyoruz. İşte bir konuşma yapıyoruz. İnsanlara kendimizi anlatmaya çalışıyoruz. İnsanlar da artık yiyor. Artık bu insanlar yemez. O hallere geldi. Selam olsun.
Vallahi aslında imzalamalı ama imzalamıyor. Çünkü İstanbul'da rantlar kesildi hacı hocalara, tarikatlara. Onun için imzalamıyor. Kendi Esenler Belediye Başkanı Tevfik Tevfik camiyi sattı. Niye sesini çıkarmıyorlar? Caminin yerini sattı. Yani bitirdiler ülkeyi. Ülkede bir şey yok kardeşim. Herkes işsiz.
Bundan Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanlığının öncesinde başlanmış birçok metro istasyonu var. Öncelikle metro başlanmış olan metro istasyonlarının imzası atılmış ve başlanmış, bunların bir bitirilmesi lazım diye düşünüyorum. Onlar çünkü orada bir hendek olarak kalamaz. Onlar bir tamamlanmalı. E sonrasında tabii yeni projelere açık olması lazım. Ne her ne kadar muhalefetle zıt olsa da imzanın verilmesi lazım. <clears throat> Ama metro çalışmalarından önce şöyle bir bizim öğrenci kartlarımıza, metro kartlarımıza bir indirim gelmesi lazım. Şu anda o da çok fazla cep yapıyor. Her gün ilçe dışından okula gidip gelen öğrenciler bu konuda mağdur yani. Önce onlara el atılırsa zaten metro istasyonlarında istedikleri kadar yaparlar.
Peki İstanbul'la ilgili bu projelere Sayın Cumhurbaşkanı sizce imza atmalı mı yoksa atmaması biraz yanlış mı?
Yani atar. Eğer ki gerçekten halkın hayrına bir şeyse atmalı tabii ki. Yani bunda kimse de hayır diyemez.
Kesinlikle. Yani.
Gecikme İstanbul için oluyor ama bu şartlarda İmamoğlu'nu güçlendiriyorlar. Topal ördek gibi çalıştırmayacağız dediler. Kendileri sonunda topal ördeğe dönecek olan kendileri. İstanbul halkı hizmetinden memnun. Ben randevu alamadım diye şikayetçiyim. Hizmetinden memnunum. Çünkü birçok aileye ne şekilde ne yardımlar ulaştığını görüyorum. Ama onlar anons etmiyorlar, bildirim yapmıyorlar. Ee, alınacak tabii, yapılacak. Vermesin, izin vermesin. Nasıl ki o sekiz yüz oy e, on üç bine çıktı. İstanbul ona cevabı verecek.
Yapmaz, müsaade etmezler. Çünkü İstanbul'u kazandı, herkesi mahvetti. Eskiden her tarafta açılışlar olurdu. Dikkat ediyor musunuz? Ee, her tarafta böyle ne bileyim dönerler, sular, kahveler, her şey bedavadan verilirdi. Niye şimdi verilmiyor? Beledi- Çünkü belediye, belediye muslukları kapandı. Çünkü belediyeden harcıyorlardı. Elden gitti, mahvoldular. İki, ben size gayet e, basit bir şey söyleyeyim ya. Şimdi bu AK Parti bir çıkar partisi. Herkes birbirine yardım ediyor. Anlıyor musun? Kendi adamım diyor. Ötekileştirdi, milleti böldü.
Ben e, bazı şeylerde biliyorum mesela, görüyorum. İlçe başkanlarının altında Passat marka arabalar vardı. E bu para neredendi? Belediyenin araçlarıydı. Niye belediyeden benim vergimle adamın altına e, Passat araba koyuyorsun AK Parti ilçe başkanına? O zaman diğer partilere de koy. E neden yapmıyorsun kardeşim? Ayrımcılık. Bak şimdi Cennet Mahallesi'nin, yani Cennet Mahallesi değil de Küçükçekmece'nin belediye başkanı Kemal Çebi oldu. Ben gençliğini, çocukluğunu bilirim. Çok dürüst, efendi, namuslu, dürüst bir çocuktu. Yokluktan gelme, yokluktan okuma, halkın adamı. Ha ben e, C H P'li değilim ama kardeşim ben takdir ederim, biliyorum, geçmişini biliyorum adamın. Bir sürü arkadaşım var, AK Partili de var, ne bileyim e, C H P'li de var. Eski belediye başkanı vardı Mete Tunç, Tunçalp, rahmetli oldu. Çok iyi bir kişiydi ama solcuydu, olabilir. Ben tanıyorum çünkü ya. Ben de sağcıyım, ne olacak? Hiçbir kötülüğünü görmedim.
Evet bak yan yanayız yıllardır.
Sonra başka bir şey daha söyleyeyim. Mahallemizin eski muhtarı vardı, Nuri Uzun. O yağ e, kuyrukları falan dediği zaman Trakya Birlik'ten yağ gelirdi kamyonla. Biz gençleri, çocuk mahallenin gençlerine derdi ki çocuklar dağıtın. Siz tanıyorsunuz, kimseye ayrımcılık yapmayın, herkese birer tane verin. Vallahi billahi herkese tek tek dağıtırdık. Hiçbir yağ sıkıntı, hiçbir şey görmüyorduk. Yalan söylüyorlar.
Mı?
Aldırmaz kardeşim. Adama kaos atıyor ki belediyede adamı tutuklayacaklar neredeyse. İmza ata verir mi ya? Hiç mümkünü mü var ya?
E, halk yararına olan bir iş değil mi bu?
Ya halk ne yapacak? Halk, halk ne yapsın kardeşim? Halk yozlaşmış kalmış, ne yapacak?
Peki Cumhurbaşkanı normalde bunu imzalamalı mı sizce? İstanbul yararına olan bir iş.
Ya yapması lazım tabii kardeşim. Tabii ki yapması lazım ya. Bugün nasıl şey AK Parti belediyesi nasıl tutuyorsa burayı da aynı tutması lazım.
Evet. Yani diyorsun ki Cumhurbaşkanı tarafsız olmalı.
Tabii tarafsız olacak Cumhurbaşkanı kardeşim. Ağır taş yerinde oturur, kalkmaz. Oturur. Nedir? Saldırıyor. Ahmet'e saldırıyor, Mehmet'e saldırıyor, küfür ediyor. Böyle Cumhurbaşkanı mı olur ya? Ayıp ya.